Nasıl mutlu olursun?
Bilmem, beni şu an ancak bir 8 milyon dolar mutlu <laughs> eder. Ama
Bak donum donum yeter. <laughs> Nasıl mutlu edebilirsin?
ama sen
Ne versen mesela üstünden? Çok güzel bir saatleri.
saatin çok güzelmiş.
Aa, ışıl ışıl her yer, saatler yer pavyon.
Onu bana ver.
Sana vereyim ya.
Mesela mutlu olurum.
Şöyle güzel bir saat.
Gerçekten güzel ama.
Şöyle.
Nereden buldun bunu?
Sana sanki çuval gibi oldu.
Olsun, ben onu daraltırım.
Saatimi de aldım.
Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim.
Yani bunu sana geri vermeyeceğim. Onu biliyorsun.
Evet, maalesef.
Ben de seni mutlu edeyim mi?
Mutlu edeyim. Ha, et bence de.
Buna teşekkür mahiyetinde. Bana, bana gelmek ister misin?
Yanlış anlamıyorum.
Eve gidelim.
Bak ben dürüst bir adamım. Gelip kahveni içerim, başka bir şey olmaz düşünüyorsan.
Kahve var, alkol var, ne istersen var.
Babam hacı, alkol içersem eve almaz. Gider bir kahve içeriz bence ya.
Tamam gel, orasına bakarız eve gidince.
Şu kız baban annen yok değil mi?
Yok yok, ev boş gelsin.
E boş var. Tamam, gidiyoruz o zaman.
<laughs> Hadi eve gidelim.
Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.